Evet arkadaşlar, bugün size Handbrake öğreteceğim. Evet. Silelim. Handbrake programımızı açıyoruz. Önceden çektiğimiz bir video vardı. Chrome'un videosu. Şöyle. Özelliklerine bakıyoruz. 483 MB. Bunu buradan buraya atıyoruz. Start'ımıza basıyoruz. Pardon. Buradan ismini yazmamız gerekiyor. Mesela diyelim Google. Okeyledik. Start'ımıza basıyoruz. Burada %100 olmasını bekliyoruz. Oldu. Burada yenisi açıldı. Aynı video. Şöyle yapayım. Şuradan çıkalım. Özellikler. Bakın aradaki farkı görebiliyorsunuz. Bunu YouTube'a falan koymak istiyorsanız işte daha hızlı olur. Bunun sayesinde daha çabuk yüklersiniz videolarınızı. Bakınca Camtasia'yı kullanıyorum şu an. Bu videoyu Fraps ile kaydettim. Fraps nasıl olacak diyorsanız onu başka bir videomuzda anlatırım. Çok isteyen varsa yorum atabilir, hemen cevabını verebiliriz.